12 Ocak 2007'de gizemli bir müzisyen New York metrosunda 45 dakika boyunca keman çaldı. Birkaç kişi onu uzaktan dinledi, birkaç kişi alkışladı, çoğu kişi de umursamadı ve kemancı yaklaşık 30 dolar bahşiş topladı. Kimsenin bilmediği bir şey de kemancının dünyanın en iyi müzisyenlerinden biri olması. O metroda 3,5 milyon dolarlık bir kemanla en karmaşık eserlerden birini çaldı. 2 gün önce ise Boston'da bir tiyatroda 2000 bilet tükendi ve koltuk başına ortalama 100 dolar. Organizatörler tarafından performansın her dakikası için 1000 dolar ödendi. Hikayenin kemancısı Joshua Bell'dir. Dünyanın en büyük kemancılarından biri. Dinle dostum, bir su şişesi markette 10 lira, sporda 20 lira, sinemada 40 lira ve uçakta 100 lira olabilir. Az önce anlattığım hikayede olduğu gibi değerini değiştiren tek şey yeridir. Yani bir dahaki sefere değerinin hiçbir şey olmadığını hissettiğinde belki de yanlış yerdesin. Bunu unutma, seni takdir eden ve değerini anlayan bir yere git.